Atlantis, efsanelerle sarmalanmış kayıp kıta. Binlerce yıl önce denizlerin ötesinde bir kıta vardı. Platon'un eserlerinde adı geçen Atlantis, sadece bir efsane değil, insanlık tarihinin en gizemli medeniyetlerinden biri olarak hafızalara kazındı. Platon, Atlantis'i milattan önce 9000 civarında var olmuş ileri bir uygarlık olarak tanımlar. Atlantis halkı, olağanüstü bir zenginlik ve teknolojiye sahipti. Tapınaklar, saraylar ve su kanallarıyla örülü bir şehir ağı inşa etmişlerdi. Toplum yapısı hiyerarşik olmasına rağmen hukuk ve düzen ön plandaydı. Yöneticiler halkın iyiliği için çalışıyordu. Efsaneye göre Atlantis, milattan önce 9000'lerde büyük bir felaketle sulara gömüldü. Bu felaketin nedeni olarak bazı teorisyenler depremler ve tsunamilerden bahseder. Bazıları ise halkın ahlaki bozulmasını ve doğayla uyumsuzluğunu sorumlu tutar. Atlantis'in tam yeri hala bilinmemektedir. Atlantik Okyanusu'nun ortası en çok öne sürülen bölgedir. Bazı araştırmacılar Akdeniz'de Santorini adası civarını Atlantis'in kalıntıları olarak görür. Diğer teoriler Antarktika veya Karayipler üzerinde odaklanır. Modern sonar araştırmaları, okyanus tabanında bazı olağanüstü yapılar keşfetmiş olsa da bunlar kesin kanıt olarak kabul edilmez. Atlantisliler ileri mühendislik teknikleri kullanıyor, karmaşık sulama sistemleriyle tarımı yönetiyor. Metal işçiliğinde ve mimaride büyük ustalık sergiliyorlardı. Denizcilik ve ticaret Atlantis'in ekonomik temelini oluşturuyordu. Platon'un anlatımına göre Atlantis'in teknolojisi çağının çok ötesindeydi. Enerjiyi kullanma biçimleri günümüz araştırmacılarının hayal gücünü zorlamaktadır. Atlantis'in gerçek mi yoksa bir alegori mi olduğu hala tartışılmaktadır. Platon'un anlatımındaki detaylar bazı araştırmacılar tarafından coğrafi ve tarihsel ipuçları olarak yorumlanır. Popüler kültürde Atlantis, bilim kurgu ve fantastik eserlerde sürekli işlenen bir tema haline gelmiştir. Atlantis gerçekten var olmuş olsaydı, insanlık tarihindeki kayıp bilgiler ve teknolojik sırlar günümüzde de bulunabilir miydi? Ve bu medeniyetin çöküşünden alınacak dersler modern toplumlar için ne ifade ediyor? Mu, Pasifik'in gizemli kıtası. Pasifik Okyanusu'nun engin sularında bir zamanlar Mu adında bir kıta olduğu söylenir. Atlantis kadar ünlü olmasa da Mu efsanesi de insanlık tarihinin kayıp medeniyetleri arasında büyüleyici bir gizem taşır. 19. yüzyılda James Churchward eski tabletleri ve antik yazıtları inceleyerek Mu kıtasının varlığını öne sürdü.
Efsanelere göre Mu, büyük şehirler, tapınaklar ve geniş yollar ağıyla doluydu. Burada yaşayan uygarlık, tarım, matematik, astronomi ve mühendislikte ileri seviyedeydi. Mu halkının bilgeliği, yazılı dil ve sembollerle aktarılıyordu. Churchward'a göre bu medeniyet, Atlantis'ten önce var olmuş ve bazı kültürel bilgileri ona aktarmıştı. Mu'nun coğrafi konumu tam olarak bilinmiyor. Pasifik adaları arasında bir yerde olduğu, günümüzde sular altında kaldığı iddia edilir. Polinezya ve çevre adalarındaki kültürel benzerlikler, bazı araştırmacılar için Mu'nun izlerini sunar. Modern bilim, fiziksel kanıtlar bulamasa da araştırmalar hala sürmektedir. Mu halkı, ileri tarım teknikleri, şehir planlaması ve mühendislik becerileriyle öne çıkıyordu. Tapınakları ve anıtları astronomik gözlemler için tasarlanmış olabilir. Bazı teoriler, Mu'nun teknolojisinin Atlantis'ten daha eski ve belki de daha gelişmiş olduğunu öne sürer. Mu'nun gerçekliği tartışmalıdır. Bazı tarihçiler ve arkeologlar, Churchward'ın kaynaklarını yetersiz bulur ve bu medeniyetin bir efsane olduğunu savunur. Öte yandan, antik tabletlerdeki semboller ve Polinezya kültüründeki izler, kayıp bir uygarlığın ipuçları olarak görülür. Mu gerçekten bir zamanlar var olmuşsa, hangi sırlar suların altında kaldı? İnsanlık tarihinin kayıp parçaları bugün hala keşfedilmeyi mi bekliyor? Antarktika, buzların altındaki gizemli tarih. Günümüzde tamamen buzlarla kaplı olan Antarktika, binlerce yıl önce sıcak ve yaşanabilir bir kıtaydı. Bu uzak ve izole kara parçası, insanlık tarihinin kayıp sırları için hala büyük bir gizem barındırıyor. Antarktika'nın tarih öncesi çağlarda medeniyetlere ev sahipliği yapmış olabileceği bazı teorilerle öne sürülür. Bazı araştırmacılar, kıtanın ikliminin değişmeden önce verimli topraklara ve ılıman iklime sahip olduğunu iddia eder. Efsanelerde burada gelişmiş uygarlıkların yerleşim alanları kurduğu ve zamanla buzulların altında kaldığı anlatılır. Antarktika, Güney Kutbu'nda yer alır ve günümüzde devasa buz tabakalarıyla kaplıdır. Modern araştırmalar, bu buz tabakalarının altında antik jeolojik yapıların ve olası yapay izlerin bulunabileceğini öne sürüyor.
Bazı bilim insanları, buz tabakalarının altındaki piramit benzeri yapıları ve sıra dışı topografik oluşumları inceleyerek kayıp uygarlıkların izlerini arıyor. Antarktika'daki eski medeniyetlerin kültürel ve teknolojik özellikleri hakkında bilgiler sınırlıdır. Ancak teorilere göre burada yaşayan toplumlar doğayla uyumlu, karmaşık şehir planlamasına sahip ve gelişmiş mühendislik teknikleri kullanıyor olabilirlerdi. Enerji ve su yönetimi, tarım ve iklim adaptasyonu konularında ileri seviyedeydiler. Antarktika'nın kayıp uygarlıklarla bağlantısı hala tartışma konusudur. Bazı araştırmacılar, antik yazıtlar, haritalar ve buzaltı oluşumlarının bu kıtanın bilinmeyen tarihini ortaya çıkarabileceğini öne sürer. Tartışmaların çoğu bilimsel kanıt eksikliği nedeniyle sürmektedir. Ancak buzların altında saklı sırların insanlık tarihine dair büyük keşifler sunabileceği düşünülür. Antarktika'daki buz tabakalarının altında insanlık tarihinin en eski sırları hala gizlenmiş olabilir mi? Belki de bilinmeyen uygarlıkların kalıntıları modern çağın başlangıcından çok önce bu soğuk ve sessiz kıtada sessizce bekliyor. Lemurya, Hint Okyanusu'nun kaybolan kıtası. Hint Okyanusu'nun derinliklerinde, tarih öncesi çağlarda Lemurya adında bir kıta olduğu öne sürülür. Modern bilimde fiziksel olarak kanıtlanamasa da, Lemurya efsanesi insanlık tarihinin kayıp uygarlıkları arasında mistik bir yer tutar. Lemurya kavramı 19. yüzyılda özellikle paleontoloji ve biyoloji alanındaki fosil araştırmalarıyla ortaya çıkmıştır. Madagaskar ve Hindistan arasındaki fosil benzerlikleri, bu kıtanın geçmişte var olduğuna dair bir teori oluşturur. Efsanelere göre Lemurya halkı doğayla uyumlu, barışçıl ve manevi olarak ileri bir toplumdu. Antik taş yapılar, enerji merkezleri ve kutsal alanlar, onların bilgeliğini ve spiritüel gelişimini gösteriyor olabilir. Bazı teoriler, Lemurya uygarlığının medeniyetler tarihini şekillendiren kayıp bilgeliğe sahip olduğunu öne sürer. Coğrafi konum ve araştırmalar. Lemurya'nın yeri Hint Okyanusu'nda varsayılmıştır. Bazı teorisyenler, kıtanın sular altında kalmadan önce geniş bir alana yayıldığını ve modern adalarla bağlantılı olduğunu iddia eder. Bugünkü Madagaskar ve Seyşeller adaları, Lemurya'nın parçaları olarak kabul edilir. Lemurya halkının yaşam biçimi, doğa ve ruhsal öğelerle iç içeydi.
Tarımda ileri teknikler, mimaride uyum ve astronomi gözlemleri yaygındı. Enerji merkezleri ve tapınakları, bilinç ve doğa arasındaki dengeyi simgeliyordu. Bu uygarlık, doğayla çatışmak yerine uyum içinde yaşamayı öğrenmişti. Lemurya'nın varlığı bilimsel olarak doğrulanmamış olsa da etkisi günümüze kadar uzanıyor. Spiritüel ve kültürel akımlar, Lemurya'yı kayıp bilgeliğin, insanlık mirasının ve ruhsal uyanışın sembolü olarak görüyor. Bazı araştırmacılar, kıtanın sular altında kalışının büyük felaketlerle bağlantılı olabileceğini öne sürer. Lemurya gerçekten var olduysa, kayıp bilgeliği ve kültürel mirası günümüze ulaşmış olabilir mi? İnsanlık tarihindeki ruhsal gelişim, bu gizemli kıtanın etkilerini hala taşıyor olabilir mi? Bu tarz içeriklerin devamı için abone olmayı unutma dostum.